Gel baba dedi, seninle eczaneye gidelim. Ne yapacağız oğlum dedim. Dedi ki sana bir tane sakinleştirici hap alacağım. Neden dedim. Allah korusun dedi. Ben şehit olursam sen de Afyon'u yıkarsın dedi. Ya oğlum, Allah nasip ederse olursun dedim. O yüzden bana bir sakinleştirici hapı aldı. Kendine vitamin hapı aldı. Sonra izini bitti, geri döndü. Geri dönerken evin önünde 50-100 metre gitti arabasıyla. Geri geldi. Bir daha sarıldı. Hakkını helal et. Bir daha belki görüşemeyiz diye. Nusaybin'de kaldığı sürece annesini ararmış. Dua et, ben şehit olayım diye. Şehitliği çok istedi. Rabbim de nasip etti, şehit oldu.